Hayatta sizi heyecanlandıran, peşine düştüğünüz arzularınız olmalı, tutkularınız olmalı. Muhakkak sevdiğiniz bir şeyler olmalı. Etrafa baktığınızda size gerçekten anlam ifade eden birçok şeyi görebilmelisiniz. Sizde bir his uyandırmalı. Yaşama arzusunu, var olma sevincini. Sizi burada bu yaşamla bir tutmalı. Bir şeylere bağlı olmalısınız. Bir şeyleri denemelisiniz. Sürekli yenilenmelisiniz. Bir şey mi öğrendiniz? Hemen bir şey daha öğrenmelisiniz. Neresi size iyi geliyorsa deneyip bakmalısınız. Neyin içinde zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsanız o şeyi daha çok yapmalısınız. İnsanoğlu hayatı boyunca anlam arar. Doğduğun andan itibaren bu dünyaya, kim olduğuna, etrafında gördüğün her şeye anlam arıyorsun. Anne bu ne, baba bu ne, bu nasıl yenir, bu nasıl alınır, bu neden var, biz nasıl varız, dünya nasıl oluştu? Hepimiz anlam arıyoruz. Kaç yaşında olursak olalım bu anlamı aramaya devam ediyoruz. İnsan baktığı şeyin, yaşadığı hayatını, varlığının anlamını yitirdiğinde İnan ki ölüm oluyor. Bak şu gün canından geçenlere, artık hayatta olmayanlara, intihar edenlere. Onlar için hayatın hiçbir anlamı kalmamıştı. Baktıkları hiçbir şey onlara anlam ifade etmedi. Aileleri, arkadaşları, doğa, içinde bulunduğu yaşamları o kadar anlamsızlaştı ki onlar yok olmayı seçtiler. Bugün lütfen hayatta senin için anlamlı olan bir şey olsun. Eşin olabilir, işin olabilir, kendin olabilirsin, çocukların olabilir, hobilerin olabilir. Senin için anlam ifade eden bir şey bul ve ne olur onun içinde çoğal. Yaşamın güzelliğini, varlığının değerliliğini ancak o zaman anlamlandırabilirsin.